Kaçtı lan? yedi. Aşağıdaki her şey kırılıyor şu an. Bitti ya, bitti. Sıkıntı yok. Umarım şey dayanır. Kemik ezen dayanır. Yoksa taşlarla sopalarla dalacağız. Ya hadi yürü. Hadi yürü. Mala bağladı bu. Ya zehir direncine iyi dayanıklı değil miyim ben? Sürekli iniyor bu. Farkında mısınız enerjinin sıçışının? Burada bir sıkıntı var. Aa gitti. Burada bir sıkıntı var gençler. O benim şeye mi gitti? E ne güzel vuruyorduk ya. Nereye gidiyorsun dayı? Portalı kırmayacak değil mi? Biz enerjimize bakalım ya. Geliyor kral.
Aşağı bir düşersem yalnız aşağısı Cadılar Bayramı. Hayırdır geziyorsun sen ya? Ya bir sıyrılın lan. Nereye gitti bu? Ha, oha ne zaman geldin lan buraya? Ya işte öyle bilmediğin şeyleri içersen sokak lezzetlerinden. İzleyeceğiz. Pazartesi. Bir şarkıda biter diye düşünüyordum. Ukalalık yapmışım. Böyle beynine beynine vuracaksın işte bunu. Onun bir faydası olur mu ya? O sadece koşmak için değil mi? Basalım. Bedava değil mi bu? Gel gel. Sıkıcı. Carrot Nibbling Bunny.
Evet, göbekten çok güzel alıyor göbekten. Bırak o göbeği bana. Bunun zayıf yeri göbekti değil mi? Millet bıçakla bunun göbeğine dalıyordu. Papaраparam. Bak göbeğe geldi mi? Çok güzel gidiyor oradan. Takat barı diyoruz biz. Evet, time out. Sağ olsun enerjimi doldurmam için elinden geleni yapıyor. seksen enerji. Geyik ezende biraz sıçabiliriz. Ben de hissettim onu. Eve gidip gelirsek umarım hemen fullemez canını. Öyle olursa <laughs> iki geyik ezen yapıp geri gelmek lazım. Ya da Allah ne verdiyse bıçakla göbeğine dalacağız. At geğirle... At geğir buradan vurur mu? <laughs> Ölmeden önceki son sözler. Ah be. <laughs> Vurmadı. <laughs> Ya, fullemiyor da işte. O zaman biraz da oklayalım. Gittiği kârdır. Göbeğine doğru sıkmaya çalışıyorum. Bak göbekten iyi hasar alıyor. İnandırdım kendimi buna. Ver bakayım bir göbek dekoltesi. <laughs> Şunu da vuramıyorum da delirdim. Göbek abi. İyice akran olduk artık beraber vakit geçirmekle.
Iska. Hemen bakıyoruz. İstek parça geldi. Ne? <laughs> Harbiden canı doluyormuş değil mi? Geyik ezerini birazcık charge edeyim. Ya şundan bir iki tane. <laughs> Tamam, her hep beraber gerildiysek normale dönüyorum. Atölye yapmadık. Atölye şu geyik ezenin için. Üzerimde yirmi tane odun var. Yeter mi? Yapabilir miyim lan? Buraya. Tepesine kabul eder mi acaba? Sen bir gitsene. Bir, bir gitsene, bir şey deneyeceğim. <clears throat> Ya gir, o riske girmeye değmez. Ne bir level? Yetiyor yetiyor ya. Yetmesi lazım. Biraz bu uzaklaşsın, bir cool'lu cool takılsın. Ben de vurmayı bırakayım. Tamam, vurmayı bırak. Bırakamıyorum. Bana bu iyiliği yapar mısın? Dünyanın en saçma yapısı geliyor arkadaşlar. Hazır mıyız? Neyle yapacağız? Böyle de olmaz ki. Dur. Lafını unutma. Hayır. <laughs> Tamam, sakinim. Şöyle geçeceğiz. Ne eksik malzeme ha? Şöyle olur gibi.
Hayır, yapmadı. Seviyesi yetmiyor. <laughs> Bak. Geyik derisi var mı? Bak aslında bu yoktu. Abi üzerimizde ne varsa boşaltacağız. En sonda ince süngü takacağız. Yapacak bir şey yok. Ben hızlı bir gidip geleyim mi? Ama sonra nasıl çıkacağım buraya gençler? Öyle bir sıkıntı var. Gül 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 gül. Ünlem klip ah. <laughs> Spider-Man gibi yere çöktüm. Evet. on beş dakikada keseriz ya. Önemli olan bulmak. <laughs> Adanın öbür tarafında bir tane portal var. Yine çok kötü değiliz. Biz zehirde evet. Düşersek ölürüz. Şimdi bir şey yapacağım. Şunu yapayım maalesef. İkinci puan geldi.
Ee, nereye koydum lan ben zehir dirençlerini? En son şeye tabii ki de. Bak. Zor günler için ayırmıştım bunları. Ben direkt gidiyorum. Ölürsem dur bir, bir canımız da olsun. Canımız saçmalamayalım. Yalnız o fullenecek galiba. Korkarım ki elli yedi ile giderim ya. Fullenmesinden korkuyorum arkadaşlar. Fullenmesi, ölmekten korkmuyorum artık. Burada seriye bağlarım ölüm konusunda, umurumda değil. Geyik, geyik ezen şeyin cebinde kaldı. Cesedin, ceketin diyecektim. Cesedin cebinde kaldı. Oh tamam, şey olmamış. Allah belanı versin. Enerjim yok. Güç hazır değil. Heyecanlen, heyecanlendiniz mi? Ben çok heyecanlandım. Tamam, ona göründük. Hemen. Ben heyecanlandım. Dinlenme almadık. Çünkü dinlenme almak birazcık sıkıntı abi. Hazırlanıp gidiyoruz. Go go go. Tamam. Bitti. <gasps> Ya şeye nasıl çıkacağım? Yukarı. Abi bu kadar az enerjili ne yedim ben ya? Okey, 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 okey. İşimizin başındayız.
Geber köpek. Şalgam yemek istiyorum, şalgam. O geyik etini yiyen aklımı seveyim. Biraz şöyle bir dinlenelim. Şu aşağıdaki okçu var ya, ona çok tavım. Hiç boş geçmedi beni deminden beri. Gel lan buraya. Çok uzattık. Dinlen köpek. Her seferinde deneyeceğim bunu. Ne kafa ötüledik be. Okçu mu vuruyor beni onu anlamıyorum. O can niye?
<laughs> Evet. Aşağı atlamazsak ölmüyoruz. Şimdi böyle bakınca da iyi ki sağlık ağırlıklı yemişiz diyorum. Hadi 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 yeter. Ne oldu, bir durgunluk oldu. Hadi artık. elli beş, elli dört, elli iki, yapma. Yapma hadi. kırk dokuz. Abi ne gidiyor böyle benden, ne gidiyor ne? kırk dörtte kaldı. kırk üç. Durdu. Şimdi dolması lazım. Dolsun birazcık. Bu sırada şunu da çalışalım diyeceğim. Hayır, yine bunlar geldi. Allah'ın cezası. Oğlum ben zehir direnci içmedim mi? Ben başka şehirde mi takılıyorum bu adamla? altı. Oh, otuz beşlere ineceğiz. otuz beşlere ineceğiz. Daha da iniyoruz. Zorlayacak. Kerkerdir. Vur. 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 Bir zehire daha dayanamam. Bir zehir daha dayanamam. Vur. Vur. Ay takatını sevsinler. Vur. Vur. Mission pass değil. Mission pass değil. Mission abort. Mission abort. I repeat. Mission abort. Hadi oğlum son. Gönder şimdi mission <laughs> completed'i. Oh be.